Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Ben Sabri Alakuş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocukken yediğimiz eski abur cuburları getirdim. Elimden geldiğince toplamaya çalıştım sizler için. Burada tek tek deneyeceğiz. Hem de nostalji anlarımız aklımıza gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi hangisini deneyelim? Oo bak bunu var ya eskiden, bak bu leblebi tozu hatırlayanlarınız vardır büyüklerden. Şu anda da satılıyor mu bilmiyorum. Ben zor buldum. <clears throat> Leblebi tozunu biz koyuyorduk böyle ağzımıza. Tükürüyorduk böyle. <laughs> Lama gibi. Bakalım tadı değişmiş mi? Bunu yiyince yanında sıvı bir şey tüketin. Tadı hiç değişmemiş. Aynı eski hali. Hüptirik. Hüptiriği biliyorsunuz hala satılıyor. Kaç yıldır satılıyor yani. Ben kendimi bildim bileli var. Ve hep yiyordum. Çok güzel. Bakalım şimdi bayağıdır yemiyorum. Tadına bakacağım. Tadını bozmuşlar mı acaba? Buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Arkadaşlar buna 10 üzerinden 8 veriyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü çilek aromasını azaltmışlar. Yani <clears throat> bayağıdır yemediğim için fark ediyorum. Buradaki puanlama sebebim o zamanki tadıyla bu zamanki tadı aynı mı onu kıyaslıyorum aslında. Bununki aynı, hiç değişmemiş. Ama buna 8 veriyorum. Belki bilirsiniz, misket şeklinde sakızlar vardı o zaman. Hala bazı bakkallarda var. Tatlarına bakalım. Kavunlu bu. Yediğim. O kadar sert ki ceviz getiren inek gibi olduk ya. Değişen bir tat yok. Bu da aynı 10'da 10. Ağzımda bu kadar sakız var. Yutamam. Bunun içine koyacağım. Evet, eti puf. Bu da yıllardır var. Şimdi buna bakacağım. Hindistan cevizli. En eskisi bu. Diğerleri sonradan çıktı. En eskisi Hindistan cevizli. Puh! Altındaki bisküvinin tadı değişmiş biraz. Ama üstündeki pufun tadı aynı. 10 üzerinden bu da 8. Bunu birçoğunuz hala yiyordur. Kağıt helva. Yıllardır var. En son bir sene önce falan yemiştim. Tadına bakalım. <clears throat> Abi bu 100 senedir var. 100 senedir de tadı aynı olacak herhalde. Aynı. Onda 10. Tadı çok iyi. Çok güzel tadı var. Evet, gelelim ekşi yüze. Bakalım eskisi kadar yine ekşi mi, aynı mı? Arkadaşlar bu arada şunu da hatırlatayım. Bundan sonra YouTube kanalımıza uzun video olarak salı, perşembe ve cumartesi günleri saat 17.00, yani öğleden sonra saat 5'te salı, perşembe ve cumartesi videolarımız atılacaktır. Diğer günlerde ise her gün kısa shorts videosu atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bizleri buraya kadar izlediyseniz sağ olun, teşekkür ederim. Devam edin izlemeye. Atlamadan izleyen bütün takipçilerimize selam olsun. Şimdi ekşi yüzün tadına bakıyorum. Hep tatlı yedim ya, ekşiyi çok fark edilmiyor ama ekşisi aynı. Aromasını tam alamadım. Onda 9 veriyorum. Altın para! Ulan böyle altınım olsa uçarım zaten. Gerçek mi bakayım? Evet. Şimdi altın para çikolatayı deniyoruz. O zaman biz 1 liraya alıyorduk. Hatta 25 kuruşa alıyorduk. Şimdi 2 lira mı olmuş? Ne olmuş? Bilmiyorum ki. Muhtemelen tadını bilmiyorum ya. Tadını çok merak ediyorum. Vallahi bayağıdır yemiyorum. Bismillah. Tadını değiştirmişler. Ama çok fazla bir değişiklik yok. Onda 7. Bunları hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Jöle hala var. Kimisi dondurulup yiyor. Kimisi böyle bu halde yiyor. Ama donmuş hali daha güzel oluyor. Buz hali insanı serinletiyor da yazın. Ama ben şimdi donmamış hallerini deneyeceğim. Biz bunları elle açmıyoruz. Hep böyle açıyorduk. Bu elmalısı <clears throat> aynı onda 10. Diğerine bakayım. Ay lay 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 tri hop. Güzel ya. Şu an bizimkiler evde olmadığı için ben rahatım. Ben videolarda bağırıyorsam bilin ki rahatım. Eğer ki bağırmıyorsam o videolarda <laughs> demek ki ailem var içeride, birisi var yani. Rahat olamıyorum bağırınca. Yatıyorlar, şey yapıyorlar. Abudik gubidik. Hoppa. Evet, sizce eğer ki ağzıma tek atışta havadan atarsam 1, atamazsam 2 veriyorsunuz. Sizce atar mıyım, atamaz mıyım? Evet. Birciler, ikiciler aklında tutsun. Atıyorum. Attım.
Bir diyenler kazandı. Leblebi ezmesi. Bunun geçmişi 1000 seneye dayalı. <laughs> Yani ben kendimi var olduğumdan beri var. Babamların zamanında da vardı. Bakalım tadını değiştirmişler mi? Bismillah. Ben bunun tadını çok beğenmiyorum ama aynı. Tadı aynı yani. Onda 10. Tad olarak aynı. Onda 10 ama ben beğenmiyorum. Evet arkadaşlar, susamlı bisküvi. Bu da yıllardır var. Gerçekten vazgeçilmez şeylerden, pikniklerde götürülen bir bisküvi çeşidiydi. Hala götürülüyor mu bilmiyorum. Abi hiç tadına bakmaya gerek yok. Aynı. Onda 10. Görüntüsü de aynı zaten. Pizza kraker biliyorsunuz. Bu da bayağıdır var. Çocukken biz bunları da yiyorduk. Vardı yani. Balık kraker, badem kraker hepsi burada. Hızlı hızlı yiyeceğim bunları. Balık krakere bakalım. Aynı ondan. Bunu bir hafta önce demiştim. Bunu da 2-3 ay önce yemiştim. Aynı. Hepsi aynı vallahi, helal olsun. Şimdi Halle'ye bakalım. Aç karnına neler yiyoruz ya. Çünkü çocukken de aç karnına çok abur cubur yiyordum. Arkadaşlar aynı. Emzik şeker. Çıkmıyor ki. Heh. Aynı. Onda 10. Evet, bu küçük hamburger jelibonları biliyorsunuzdur. O zamanlar şeydeydi. Bak bunu çok küçük yapmışlar. Eskiden şöyleydi. Öyleleri var mı bilmiyorum bak. Böyleydi hamburger. Aynısı böyle jelibondu. Kutusu aynı böyle yine şeydi, böyle şeffaftı. Bakalım. Güzel. <clears throat> Bu cipsi biliyorsunuzdur. Ta o zamanlar en eski fiyatı 25 kuruştu. Şimdi 5 lira olmuş herhalde. <clears throat> Evet, süt aromalı, süt mısırlı aromalı cips. Kokusu aynı. Biz böyle yiyorduk. Bunu eziyorduk böyle toz halinde yiyorduk. <clears throat> Ben yine böyle yiyeyim gözüksün. <clears throat> Aynı ya. Aynı tat var ya. <clears throat> Patlamış şeker. Arkadaşlar bunu denemişken şeyi de söyleyeyim. Bir tane daha aklımda içerik var. Yasaklanmış yiyecek içecekler gibi bir video çekeceğim böyle. Oğlum bu patlamıyor. Arkadaşlar bunun herhalde patlama etkisi geçmiş. İçinde çok az var patlayan. 2-3 parça bir şey patlıyor. Normalde bu çok patlıyor. Tı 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 tı. <clears throat> 10 üzerinden 2. Ne tadı bozmuşlar. Zaten patlamıyor ki. Patlamayan şeker yapmışlar. Harbi zehir ah. Evet. Cino. Cino'yu zaten en son bu hale getirdiler. Şöyleydi kutusu. Böyle oldu, böyle oldu. Şimdi böyle bu kadarcık. Vay be. Aynı. Ondan aynı. <clears throat> Acun abi imanım gevredi ya. Bir su verin ya. <laughs> Sabahtan beri ye ye. Au. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir gün bir adam Bursa'ya gitmiş. Ve Bursa'dan <clears throat> Mustafa Kemal Paşa bölgesinde Cin köyüne doğru ilerlemiştir. Orada ilerledikten sonra bir kapkaranlık evin içinde gölge yansıması görmüştür. Kendisi oradan geçerken bir anda kedi raks etmiştir. Ondan sonra bir anda et için gelmiştir ve çok iyi tadına bakalım. Doydum, yemin ederim kahvaltı yaptım ya. 3 gündür mide kalmadı ya. Acı, ekşi, tatlı, abur cubur. Wow. Eticin de aynı 10. Bunu biliyorsunuzdur. Hatta o zaman sigara içen büyüklere özeniyorduk. Alıyorduk bakkaldan, böyle yapıyorduk. Güzel, tadı hiç değişmemiş. Aynı. Çubuk kraker sade. Bu da aynı. Ömür boyu aynı herhalde. Bunu ben 3 gün önce yine yemiştim. Ondan aynı. Choco Prens'e bakalım. Choco Prens sanki küçülmüş mü? Bana böyle geliyor. Evet, küçültmüşler. Tırşıklar küçültmüş. Küçültmüşler ama tadı aynı. Ondan. Buraya kadar bizleri bıkmadan izleyen tüm takipçilerimize selam olsun. Sizleri seviyorum. Sizler sayesinde daha da güzel yerlere gidiyoruz. Kanalımız 250 bin aboneye doğru gidiyor. Çok güzel acı videolarımızla da gelecek. Başka YouTuber'larla da video gelecek. Güzel güzel videolar devam edecek. Sizler bizim arkamızda durun. Like ve yorumları basın. Paylaşın, paylaştırın, yayın. Yaygınlaştırın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Ve bunların tatları çok iyi. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.